Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Herkes çok iyidir. Rabbim dert keder vermesin. Bugün arkadaşlar kahvaltıya yumurtalı ekmek yapıyorum. Kızartıyorum. İki tane ekmeğimiz vardı. Bir iki gün daha kalsa bayatlayacak, çöpe gidecek. Ben de böyle bugün değişiklik yapayım dedim. Dört tane yumurta kırdım. Önce üç tane, sonra bir tane daha ekledim. Tuz, pul biber, kimyon ekledim. Bir güzel çırptım. Ekmekleri de böyle dilim dilim yaptım. Şu an az yağda kızartıyorum. Yağını az az ekliyorum. Eksildikçe ekliyorum arkadaşlar. Öyle aşırı bir yağ koymuyorum. Siz de görüyorsunuz. Yeteri kadar koyuyorum. Çekildi mi tekrar kızardıktan sonra ikinci bir seferi kızartmaya geldiğimde tekrardan yağ ekliyorum. Böyle arkadaşlar. Evet, yumurtalı ekmeklerimiz kızardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavada hiç yağ yok. Çünkü yeteri kadar koyuyorum. Yeteri kadar yağ koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavada hiç yağ kalmadı. Evet arkadaşlar, bugünkü kahvaltımız da böyle. Kahvaltı dediğim öğlen ezanı okunuyor. Aziz Allah'a Ekber. Çayımızı aldık. Yine oğluma ince belli, ben büyük bardakta. Kahvaltımız böyle. Tuzlu yoğurt kavurması, yeşil zeytin, biraz otlu peynir çıkardım. Biraz da çilek reçeli koydum. Ve yumurtalı ekmek yaptım. Kızarmış yumurtalı ekmek. Bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.